İkinci videomu paylaşıyorum. Neyse hemen videomuza geçelim. Burada bir sürü dünyam var. Nerede orası? Bu. Evet, ben bu Minecraft'ı önceden yükledim ve önceden haritalar falan yaptım. Neyse. Neydi o? Oyunumuz başlıyor. Hem size neydi Minecraft'taki hayatta kalma modunda ya kendi kendime yaptığım şeyi göstereceğim. Evlerimi falan. Çok büyüttüm. Camlar falan yaptım. Aslında ben bir tane daha ev yaptıydım. Onu yer altına taşıdım. O da başka bir <laughs> hayatta kalma modundaydı. Neyse. Oyunumuz açılıyor. Haydi açılsın artık. Hı. Bura nerede lan? Neyse. Burada örümcek. Burada. Köy. Neyse arkadaşlar. Köye doğru gidiyoruz. Çık şuradan. Koş koş. Hızlı koşma şeyine bastım. Hemen hızlıca gidiyoruz evimize. Anam. Telefon çok kasıyor. <clears throat> Neyse. Evim nerede benim evim? Yukarıya çıkalım. Hop. Burada. Bakın arkadaşlar. Madene falan da girdim. Kesin bir tane köylü yatıyor bak. Yatmıyormuş. Neyse. Kapımızı kapatalım. Evimi gösteriyorum size. Neyse. Böyle evim. Böyle aşağı iniyoruz. İniyoruz, iniyoruz, iniyoruz. Ne oluyor lan? Burada da bir tane kapı. Neden ben de bilmiyorum. Bak burada böyle bir tane kalp yaptım. Burayı böyle ilerlettim çarpı yapıp. Burada böyle bir tane yatağım var. Burada eşyalarım. Üst böyle. Burası boş. Bura böyle biliyorsunuzdur zaten. <clears throat> Neyse. Gece oldu. Yatalım. <clears throat> Arkadaşlar nasıl gidiyor? İyidir inşallah. Benim de iyi. Kazmam yok. Kazmam nerede? <clears throat> Elif karakterime bak. Tamam. Neyse. Çık şuradan. Benim kazmam nerede ya?
Çabuk. Lan ben ona mı bastım? Atma. Alsın. Buna bas. Bunu al buraya koy. Lan neni? Yanlış yaptık. Bir şey diyeceğim. Benim bunlardan daha fazla eşyam yok muydu? Sabah oldu. Ben dışarıya gideyim. Odun falan toplayayım. Neyse. <clears throat> Video 3 dakika olmuş. Çık çık çık. Çık çık. Burası başka yer. Böyle açtık. Neyse. Arkadaşlar evinizden ses geliyorsa şimdiden özür dilerim. Köylülerin bazı evlerinden şeylerini alayım. Hani öl. Creeper! Sen neden ölmedin? Benim o kırdığım şey nerede? Köylüler kızmasın şimdi bize, değil mi arkadaşlar? Ben şöyle köylü. Buradaki toprak. Neyse. La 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 la. Bunu da al. Acıkmışız ya. Nereden sıkıyor bana? Git sen bir. Kedi. Video 5 dakika olmuş. 5 kere 60. 300. Neyse. Ya çürük et. Bunu değil bunu. Neyse. Lan çürük et. Gelme. Ben gidiyorum. Bana şekil şukul yapma bak. Oh. Kaç. Ölüyoruz. Aklıma bir şey geldi de.
Tutturdu bu sefer. Arkadaşlar ben kaçıyorum çünkü gerçekten öleceğiz. Şaka maka da ay şaka maka falan da değil, gerçekten öldürüyor bizi. Ben şu fidanı diktim de hiç büyümedi ya. Çık. Kapat. Gir şuraya. İn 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 in. Bir de birazcık yemek yiyelim arkadaşlar. Öleceğiz canımız falan. Şey bir de acıkmışız. Şey çubuk. Sonra bunu buna çevir. Sonra bir daha gir. Çubukla bir tane şey yap. Bir tane kazma. Evet. Bunu buraya koy. Bunu buraya koy. Bunu buraya koy. Dur dur. Bu işe yaramayanları buraya koyuyordum ben. Burada bir tane kazmam varmış da canına bakın arkadaşlar. Şimdi ben bunu kullanırsam ne olacak? Kazmamı nereye koydum ben şimdi yine? Burada. Bir de şu biftekleri yiyelim. Tamam, doydum. Bunu da buraya koyalım. Oh. İleriye doğru gidelim. Kır, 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 kır. Böyle aşağı inesim var. Buraya geliyorken ki gibi. Ama yani arkadaşlar yok. Aşağı inmeye hiç gerek yok. Şuradan biraz odun al. Al çubukları da al, çubukları da al. Böyle. Bunu böyle. Bunu böyle. Bunu böyle böyle. Böyle. Neyse sıkıntı yok. Bunu al. Daha da hızlı kırarız. Evet. Video 8 dakika oldu. Zaman çok hızlı geçiyor arkadaşlar. Tam böyle. Şöyle böyle. Çok güzel. Gece olmuş olabilir mi? Olmamış. Telefon kasma telefon. Ne yapacaktım ben de? Şuraya. Bunu koy. İlk başına. Buradan da kırasım var aslında. Neden kırmayayım değil mi? Bu çok da kalbe benzememiş ya değil mi?
Böyle kır. Yine benzemedi. Yani baksanıza yamuk. Dur, bu niye burada ya? Bu niye burada? Neyse arkadaşlar, biraz sonra videoyu kapatacağım. Çünkü 9 dakika olmuş. 10 dakika olacak. Hala yamuk. Da. Olsun. Neyse. Böyle yapıyoruz. Neden böyle vurdum? Hiçbir bilgim yok. Ben buraya bir tane ev yapmak istiyorum. Bütün malzemeleri falan. Buradan böyle yaracağım. Kıracağım falan. Aa, neden yapmayayım? Yapayım. Değil mi arkadaşlar? Yapayım. Neyse arkadaşlar. Şimdi ben videoyu kapatacağım. Neden söyleyeyim mi? Video 10 dakika olmuş. Ya izlersiniz de. İnşallah. Neyse de çok uzun. Ben bir tane daha PUBG Mobile videosu paylaştım. O 8 dakika. Onu tabii ki de izlersiniz de. Bu 10 dakika, şimdi 11 olacak. Neyse. Böyle. Buraya bir tane ev yapacağım. Ama ikinci bölümde neyse, hadi görüşürüz.